Merhaba arkadaşlar. Sophos Firewall'ın ilk kurulumunu gerçekleştirdikten sonra şayet seri numarasıyla kaydettirirseniz, yani bizim hani hatırladığınız Wizard'da kurulum aşamasında seri numarasına gelip kaydetme işlemi yaparsanız bu şekilde deneme sürümlerinin expiration date, yani geçerlilik süresi ne zamana kadarsa şayet onunla alakalı bilgilendirme veriyor bize. İşte örneğin bakın şöyle işte Mart Nisan'a kadar yaklaşık süresi var. Onu söylüyor. Kullanılacağı Basic Firewall işlemleri, Network Protection işlemleri ve Production işlemlerini vesaire bunları test edebileceğimizi söylüyor. Aynı zamanda buradaki güncellemelerimizi seri numarasıyla kaydedersek şayet 30 gün boyunca yapabileceğimizi söylüyor. Bunları yaptıktan sonra şayet kendi sizin, ben az önce mesela denemeyi kurmuştum ve denemeyi kurduktan sonra yapılandırma adımımda lisanslı numaramı seçip 30 gün boyunca devam etmiştim. Şayet aşağıda hiçbir seçeneği seçmeden devam ederseniz kaydetmeden 30 gün boyunca kullanmış oluyorsunuz. Buradaki deneme sürümü vesaire ayarlarını yapılandırdıktan sonra network konfigürasyonunu, işte LAN tarafınızı, network ayarlarınızı, ayarlamalarınızı sırasıyla yapılandırıyor olacağız. İşte bu dersimizde de buradaki ayarlarımızı yapılandıralım. Buradaki ayarları yapılandırdıktan sonra tamamlayacağız işlemleri. Örneğin burada network konfigürasyon tarafımız port A'da neydi? Biz bunu hatırlarsınız Sophos Firewall özelinde de yapmıştık. Yani direkt olarak konsol tarafında da ayarlamıştık. Biz buraya ne dedik? 50.10'u kullansın dedik. Burada aynı zamanda DHCP aralığı da verebiliyoruz. Yani enable DHCP dediğimizde buradaki benim network ağıma bağlanan kişiler, yani şöyle göstereyim. Bir portta şuraya farklı bir makine şayet bağlanırsa Sophos diyor ki ben sana 50.11'den başlayarak 50.12, 50.13, 50.14 gibi IP'ler dağıtmaya başlayacağım diyor. Ve oradaki ayardan bahsediyor. Enable durumda kalsın. Yani biz DHCP tarafından da IP verelim. Ve 50.11'den başlatsın. Buradaki 50.11 üzerinden 50.254'e kadar IP dağıtsın. Burada gateway modumuzu soruyor. Root mod mu yoksa bridge mod mu? Biz bunu firewall root modda kullanacağız. Bridge mod olarak WAN ayağımız zaten aktif olacak. O sebeple root mod olarak buradaki firewall'umuzu kullanıyoruz ve continue diyerek devam ediyoruz. Buradaki ayarları değiştirmek isterseniz grafiksel olarak LAN IP'nizi buradan da yapılandırıp DHCP aralığı belirleyebiliyorsunuz. Buradaki seçenek şimdi protection var arkadaşlar. Örneğin işte bir malware ile ya da malware'lere karşı ayar yapacak mısın? Buradaki taramaları vesaire yapacak mısın ayarı var. Bunları seçebiliriz ama biz bunu zaten kendi içinde de yapacağız. Sophos özelinde web filtrelemeleri, işte application filtrelemeleri gibi filtrelemeler yapacağız. Buradaki ayarları yapacağımız için burada herhangi bir şey seçmeden continue diyerek devam ediyorum. Bildirimlerle alakalı işte nereye gitsin? Bir adresiniz varsa şayet işte burada kullanabileceğiniz bir adres varsa örneğin buraya bir adresinizi yazıyorsunuz.
Buraya yazacağınız adrese mail bildiriminde bulunuyor. Yazalım. Şöyle ytoyga@gmail.com'a gitsin. Aynı şekilde şurayı kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Bildirimler benim buradaki adresim üzerinde olsun dedim. Şayet buraya da bir haftalık olarak backup da aldırabilirsiniz ve aynı zamanda buraya bir şifre girdiğiniz takdirde şifreyle o backup üzerinden geri dönme işlemi yapabilirsiniz. Eğer buradaki seçeneği seçerseniz aynı zamanda Sophos tarafında bu seçenek de aktif olmuş olacak. Ben sadece diyorum ki burada bunları kullansın. Şayet external yani dış mail server'ınız varsa oraya da yönlendirebilirsiniz. 25 numaralı port üzerinden burayı aktif ederseniz şayet oradaki mail sunucunuz, uzak mail sunucunuz üzerinden de bildirimlerinizi yönlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tıkladığımızda bakın burada mail server sunucumuzun IP adresini ve 25 numaralı port üzerinden gerçekleşen işlemleri söylüyor. Ben sadece buraya üzerinde ytoyga34@gmail.com'a mail gelsin dedim. Bir özet belirledi bize arkadaşlar. Bakın işte hostname'im şuymuş. Ben değiştirmiştim. Hani direkt olarak lisans aldığım için bana gelen lisans üzerindeki hostname'i onu değiştirebiliriz sonrasında. Time zone'umuzu, network settings ayarlarımızı ve aynı zamanda bildirim server'ımızı nereye gideceğini vesaire oluşturmuş olduk. Finish dediğimizde artık yapılandırma işlemini tamamlamış oluyoruz. Bu da yaklaşık 5 dakika sürüyor. 5-10 dakika sürebiliyor. Yani buradaki ayarlar yapılandırıldıkça bazen Sophos Firewall tarafı da yeniden başlıyor. Reboot oluyor. Ve ilk ayarları bu şekilde hem network tarafında hem aynı zamanda bizim tamamlamış olduğumuz ilk ayarlar tarafında yapılandırmış olduk. Lisans belirlersek şayet belirlemiş olduğumuz lisans özelinde işlemler yapabileceğimizi söylemiştik. Yani biz buraya ilk kurulum adımına geldiğimizde şayet 30 gün herhangi bir kayıt seçeneği seçmezseniz direkt olarak firewall menüsü açılacak arkadaşlar. Ama ben burada lisans kendi adresime kaydettiğim gelen mail üzerindeki lisans numarasıyla beraber burada kaydetme işlemini yaptım. 30 gün boyunca buradaki seçenekleri kullansın dedim. Burada artık hangi seçeneği seçerseniz ilk kurulum ayarlarını yapılandırmış olacaksınız. Buradaki kurulum adımı tamamlandıktan sonra da ilk seçenekler bitmiş olacak. Burası tamamlansın. Bakın zaten şu anda konfigürasyon değişiklikleri uygulandı arka planda. Makinem restart oluyor. Sophos Firewall'um restart olacak. Sonrasında benim belirlemiş olduğum network ayarlarıyla yeniden buraya bir makine dahil edeceğiz. İkinci bir makine olacak burada. O makineye de örneğin işte şuradaki Şuraya getireceğim makineyi buradaki porta bağlayacağım. VMnet 2'ye bağlayacağım ve diyeceğim ki Sophos, sen buna artık IP sen ver diyeceğim DHCP üzerinden. Oradaki bağlantıyı da DHCP'den sağlamış olacağız. Biz burada manuel vermiştik. Makine restart olduktan sonra da artık geçerli olan diğer ayarla diğer makinemizi de buraya kurup DHCP üzerinden IP'mizi aldıralım ve ayar yapmalarımıza, yapılandıracağımız diğer ayarlara devam edelim. Bu dersimizi burada noktalayalım. Sophos tarafındaki ilk ayarlarımızı, temel ayarlarımızı, kurulum ayarlarımızı tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde de ortama bir makine daha koyup o makineyi de Sophos üzerinden IP'mizi aldırıp arayüz ayarlarımızla devam ediyor olacağız. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.